Bir baba iki yüz lirayı yaşları sekiz ve on yedi olan iki çocuğuna ters orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. Buna göre büyük çocuğuna acaba kaç lira vermiştir şeklinde bir sorumuz var. Buradaki ifadede öncelikle ters orantı nedir? Bir onu bir söylemiş olalım. Ters orantılı iki çokluktan biri verildiği zaman bunlardan biri artarken diğeri tersine azalacak veya biri azalırken diğeri de onun tersine artıyorsa verilen orantı bizim için ters orantı olmuş olacak. Yani buradaki sorumuzda iki yüz lirayı sekiz ve on yedi yaşındaki iki çocuğuna paylaştırırken eğer doğru orantı olsaydı şöyle yapacaktı. Mesela sekiz yaşındaki çocuğu sekiz lira alırken öteki on yedi lira alacaktı. İşte bu iki katından on altı alırken küçük çocuğu büyük çocuğu ne almış olacaktı? otuz dört. Ama bu doğru orantıda. Dolayısıyla doğru orantıda böyle bir ifade varken biz ters orantıda ne yapacağız? Birbirinin tersini almış olacağız. Yani küçüğe daha fazla, büyüğe daha az vermiş olacak. Dolayısıyla küçük büyük on yedi yaşında olduğu için on yedinin katını almış olacak. Ya da on yedi lira almış olurken büyük kardeş ise sekizin katını almış olacak. Ve bunların bütün katlarında da geçerli olacak. Onun için ben K harfini kullanacağım. Yani kat anlamında. Küçük on yedinin katını alırken büyük sekizin katı almış olacak. Dolayısıyla bu ikisinin alacağı bütün paraların toplamı iki yüz liradır. Bunları toplayıp iki yüze eşitlersem yirmi bir, on yedi K, sekiz K daha ne yapar? yirmi beş K yapar. yirmi beş K eşittir iki yüzden denklem mantığına göre ben her iki tarafı ne yapacağım? yirmi beşe böleceğim. Denklemimizin katsayısı yirmi beş olduğu için bilinmeyenin katsayısı. Dolayısıyla yirmi beşe böldüğümüzde burada yirmi beşler sadeleşmiş olacak. K eşittir kaç çıkar? yirmi, iki yüzü de yirmi beşe böldüğümüz zaman sekiz çıkmış olacak. Bu bulduğumuz sekiz nedir? Kaç kat olduğunu gösterir. Dolayısıyla küçük ne olacak? on yedi çarpı sekiz olmuş olacak ve büyük de sekiz kat olduğu için zaten soruda da sorulan bu. sekiz çarpı sekizden altmış dört olmuş olacak. Yani küçük kardeş on yedi çarpı sekizden onu da bulalım. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi, sekiz çarpı bir sekiz, beş de elde yüz otuz altı. Biri altmış dört T L alacakken öteki de yüz otuz altı T L almış olacak. Soruda bizden sorulan büyük çocuğu, yani büyük kardeş kaç T L almış olacak? sekizin katından altmış dört T L almış olacak. Cevap A seçeneği.